Selamünaleyküm kardeşlerim. Çok heyecanlıyız. İçimiz içimize sığmıyor. O kadar mutlu bir haberi, çok güzel bir müjdeyi sizinle paylaşmak için bu videoyu çekmeye karar verdik. Öyle bir andayız ki yıllar sonra dönüp bu anı hatırlayacağız ve diyeceğiz ki vay be, demek o günkü o heyecanımız bizi bugünlere ulaştırdı. Elhamdülillah bugün bu yüz milyonlara, belki milyarlara ulaştıysak o günkü o heyecanla çektiğimiz video ile oldu diyeceğiz belki de. Bugünü unutmayın kardeşlerim. Bugün çok önemli bir gün. Çınaraltı onuncu yılına ulaştı ve onuncu yılda Cenab-ı Hak bize çok güzel bir müjde nasip etti. Çok büyük bir adım atmanın eşiğindeyiz ve bu adımı hep beraber atacağız inşallah. Çınaraltı'nın çok güzel bir hikayesi var biliyorsunuz. Bugüne kadar bu çok güzel hikayeyi hep beraber nakış nakış dokuduk. Bu dantelayı beraber diktik. Satır satır, dize dize, harf harf beraber bu şiiri yazdık. Eğer bu şiir gönüllere dokunuyorsa hepinizin duasının bunda payı var. Hepinizin hem maddi hem manevi desteklerinin bunda payı var. O yüzden bugün bu güzel noktaya ulaştıysak hep beraber ulaştık. Hepiniz bundan hissedarsınız. İnşallah hep de dualarımız o yönde. Cenab-ı Hak burada ne kadar sevap kazanılıyorsa, kaç kişiye vesile olunuyorsa, ne kadar hayırlar işleniyorsa hepsini sizlerin amel defterine de yazsın inşallah. Peki Çınaraltı'nın onuncu yılında ulaştığımız bu müjdeli haber ne? İstanbul'a adım atıyoruz. Çok büyük bir adım. Çınaraltı İstanbul'a açılıyor inşallah. Dedim ya, bugüne kadar çok güzel bir hikaye yaşadık. Şu anda ettiğimiz dua bu güzel hikayeyi çoğaltmak ve büyütmek istiyoruz. Ve geldiğimiz noktada şunu fark ettik ki İstanbul bu hikayenin güzelleşmesi, çoğalması ve büyümesi için olmazsa olmaz bir yer. on senede on milyonlarca insana ulaştık. Neden bu milyarlara dönüşmesin? Duamız bu. Cenab-ı Hak sonsuz kudret sahibi değil mi? Emin olun şu an şu dakikada geldiğimiz noktaya bile biz zaten inanamıyorduk. Ama Cenab-ı Hak'tan istiyorduk. Duamızda vardı. E duan varsa duyan da var. Cenab-ı Hak bu duaları kabul etti. Şimdi de Allah'tan ecdadımızın fethettiği yerlerin fethini istiyoruz. Gönüllerin fethini istiyoruz. Ve şehadete muhtaç, imana muhtaç gönüllere ulaşmak istiyoruz. Şimdi size projemizi anlatacağım. Madem bu yolda bugüne kadar beraber yürüdük, Cenab-ı Hak bizi bu yolda yalnız bırakmasın. Bu yolda sizin yol arkadaşlığınızdan bizi mahrum etmesin. Bu duayı ettiğimiz için dedik ki bu derdimizi ve heyecanımızı sizlerle de paylaşalım. Sonuçta biz gerçekten bir aile gibi olduk. O kadar çok kardeşimden, belki binlerce kardeşimden şu mesajı aldım ki Osman abi sabah akşam seni izliyoruz. Artık ailemizden birisi gibi oldun. Artık öz abim gibisin, öz kardeşim gibisin, öz evladım gibisin diye yazan teyzelerimiz, abilerimiz var. Allah hepinizden razı olsun. Ben de sizlerle bir yerde tanıştığımda veya tanışmasam da o mesajınızı gördüğümde yüreğimde o sıcaklığı hissediyorum. Size dua ederken ismen de dua etmeye çalışıyorum. Bu on sene içerisinde Cenab-ı Hak öyle hayatlara dokunmayı nasip etti. Öyle güzel hikayeleri sizden de duyduk ki bu hikaye aslında hepimizin hikayelerinden oluşuyor.
Bazen bir seminerde sizlerle tanıştığımda bundan iki sene evvel, üç sene evvel, dört sene evvel videolarımızı izlemeye başlamış kardeşim, abim, ablam hayatının nasıl değiştiğini bana anlattığında inanılmaz bir şevkle doluyorum. Düşünsenize bugüne kadar Çınaraltı'nda sadece yüz yüze Ankara'da konuştuğumuz şehadet getirip Müslüman olan ateist sayısı bin iki yüzü bin üç yüzü geçmiş durumda. Yine binlercesi internet üzerinden. Yüz yüze konuştuklarımızdan on binlerce kardeşimiz namaza başladı. On binlerce kardeşimiz tesettüre girdi bu on yıl içerisinde. Neler oldu neler. O kadar çok hayatlar değişti ki ve sadece bu burada kalmıyor. Bir de bu işin dip dalgaları var. Yani bir kardeşimiz hayatını değiştirdiğinde ona göre bir hayat kuruyor. Annesine babasına vesile oluyor, kardeşine vesile oluyor, kuzenine vesile oluyor, amcasına dayısına vesile oluyor, teyzesine halasına vesile oluyor. Pek çok kişinin hidayetine, namazına, tesettürüne, hayatını değiştirmesine vesile oluyor. Bizim videolarımızı telefonuna indirip sağda solda izletiyor. Ve yarın öbür gün evleniyor, çocuğuyla karşımıza geliyor. Düşünsenize nice yuvalar kurulmuş bu hidayet ekseninde. Yani Çınaraltı göründüğü kadar bir o kadar da görünmediği bir kalabalığa vesile olmuş durumda. Kiminiz belki bir videomuzu izlediniz, kiminiz belki bir kitabımızı okudunuz, çıkardığımız dergilerden okudunuz, herhangi bir paylaşımımızdan, postumuzdan etkilendiniz. Biraz sonra istatistiklerden de bahsedeceğim. Zaten göreceksiniz kimlere ulaşmışız. Ama bu ulaştıklarımız içinde nice sevindiğimiz simalar varken belki ebedi saadetine, ebedi cennetine vesile olduğumuz, ebedi cehennemden kurtuluşuna Allah'ın bizi vesile ettiği kişiler varken bir de ulaşamadıklarımız var. Alevleri göklere yükselen bir yangın var. O yüzden bir sonraki aşamaya geçmek için biraz fedakarlık yapmamız gerektiğini fark ettik. Biz eğer gençlerin imanının kurtulmasına gerçekten samimi manada dua ediyorsak öyleyse dedik biraz daha fedakarlık yapalım. Gayretimizi iki katına çıkartalım ve İstanbul'a adım atalım. Çünkü İstanbul çok önemli arkadaşlar. Düşünsenize takipçilerimizin yüzde yirmi altısı İstanbul'da. Bir sonraki aşamaya geçirmek istiyorsak Çınaraltı'nı İstanbul olmazsa olmaz bir yer. Çünkü merak eden vardır. Neden başka şehirlerde de değil? İnşallah bir gün o şehirlerde de olur. Ama belki bu memleketin, belki alemi İslam, belki dünyanın manevi merkezi gibi bir yer İstanbul. Bize gelen mesajlarda da her şehirden talep var. Hatta yurt dışından talep var. Ya Rusya'sından Kore'sine, Amerika'sından İngiltere'sine, Almanya'sından Fransa'sına, Azerbaycan'ından, Cezayir'de bile yer açmamızı isteyen oldu yani düşünün. İhtiyaç var, biz bunun farkındayız ama bize gelen mesajlar içerisinde İstanbul zirve. Zaten şöyle bir şey var. Kimle karşılaşsak biz sizi İstanbul'da zannediyorduk diyorlar. Çınaraltı Ankara'da değil de İstanbul'da diye zannediliyor. Bir de onları da yalancı çıkarmamak lazım. Yıllardır İstanbul'a gidiyoruz, geliyoruz. Dostlarımız, arkadaşlarımız, hocalar vesaire kimle otursak herkes İstanbul'da yer açmaya yönelik bizi yıllardır zaten teşvik ediyordu. Ama biz hem şartların yeteri kadar gelişmediğini, olgunlaşmadığını düşündüğümüz için hep bunu erteliyorduk. Aslında yedi sekiz sene önceden biz bunun duasını yapıyorduk, hayalini kuruyorduk. Ama imkanlar biraz yavaş gelişti. Biraz maddi sebepler bizi duraklattı. Ama elhamdülillah hiç kimseye yüz suyu dökmedik. Hiç kimseye minnet etmeden Cenab-ı Hak bugün nasip etti. Zaten baktığınız zaman her büyük oluşumun merkezi mutlaka İstanbul'dur.
İslami gruplara veya hatta İslami olmayan gruplara da bakın. İstanbul biraz kilit bir nokta. Gerçekten kalp gibi yani. Düşünsenize Türkiye'deki takipçilerinizin dörtte birinin toplandığı bir yer var ve siz orada değilsiniz. Bu ciddi bir eksiklik. Aynı zamanda benim en büyük dualarımdan birisi İstanbul'un maneviyata meyilli olan insan kaynağı. Çünkü bu yaptığımız hizmetlerde para pul bir şekilde Allah gönderir. Esas mesele yürekli olan, fedakar olan insan kaynağıdır. Yüreklerin üstünde yürüyor adeta burası. O yüzden kendini İslam'a adayacak, Allah yolunda, peygamberin yolunda, sahabelerin misali olmaya çalışacak, bu asırda bir şeyleri sahiplenecek, sırtlanacak, yüklenecek insanlara ihtiyaç var. Ve biz İstanbul'un bu noktada çok ciddi bir potansiyeli olduğunu zaten yıllardır biliyor ve görüyoruz. Hem insan yapısı olarak hem de nüfus kalabalığı olarak bu çok önemli bir mesele. Çünkü biraz sonra bir projemi anlatacağım size. Siz de göreceksiniz ve diyeceksiniz ki gerçekten bu proje için İstanbul'da olmanız lazım değil, elzem. İşin farklı yönleri de var. Mesela biz her seferinde video çekmek için İstanbul'a gelmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bütün hocalar İstanbul'da. Bütün tanınmış kişiler İstanbul'da. Bazen İstanbul'da olmadığımız için kaçırdığımız çok kişi oluyor. Özellikle yurt dışında uluslararası hocalar var. Sadece İstanbul'a geliyorlar, Ankara'ya gelemiyorlar. Dolayısıyla onları yakaladın yakaladın gibi fırsatları biz kaçırıyoruz. Bu yüzden İstanbul'da olmamız gerektiğini, İstanbul'da bir ofis açmamız gerektiğini zaten fark etmiştik. Ama esas projemiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz biz To One Truth isminde bir YouTube sayfası açtık ve İngilizce hizmetlerimize başladık. Zaten beş altı senedir Çınaraltı'nda her hafta İslami sohbetler İngilizce olarak da yapılıyor. yirmi otuz kişilik bir grup var, sürekli sohbetlere katılıyorlar. Dedik ki dünyada Türkçe konuşan insan sayısı ne kadar? iki yüz üç yüz milyon kadar. İngilizce konuşan insan sayısı ne kadar? dört milyar kadar. Yani ahirete gittiğimiz zaman melekler bize sormaz mı? Ya siz hiç mi düşünmediniz İngilizce tebliğ yapmayı, Allah'ı anlatmayı? Nasıl akıl etmezsiniz? Şimdiye kadar benim zaten bazı videolarım Towards Eternity sayfasında yayınlanıyordu. Şimdi To One Truth olarak Çınaraltı International sayfasını açtı ve çok hızlı büyümeye başladı. Endonezya'dan, Pakistan'dan, Amerika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan ciddi bir ilgi ve talep var ve hızla büyüyor. Hem Instagram sayfamız hem YouTube videolarımız elhamdülillah çok iyi gidiyor. İnşallah çok daha hızlı büyür. Benim hayalim zaten Çınaraltı sayfasının en kısa zamanda geçmesi. Peki projemiz ne biliyor musunuz? Şimdi dünyanın her şehrine, her ülkesine gitme imkanı biraz zor değil mi? Ama gitmek istiyoruz, anlatmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Aklımıza bir formül geldi. Belki her şehre, her ülkeye gitme imkanı bulamayabilirsin ama her şehirden, her ülkeden insanların geldiği bir Ayasofya'nın var, bir Sultanahmet'in var, bir Beyazıt'ın var, bir Süleymaniye'nin var. Dedik ki bir tebliğ ekibi kuralım. İstanbul'u açacağımız ofiste özellikle İngilizce bilen kardeşlerimi mutlaka bekliyorum. Orada bir ekip kuracağız. Önce bir kozaya çevireceğiz orayı. Bir metamorfoz yaşatacağız orada. Tırtıllara uçmayı öğreteceğiz, yani kelebek olmayı öğreteceğiz ve kainata güzellik saçacak o kardeşlerimiz kelamıyla, konuşmasıyla. Gidecekler, tebliğ yapacaklar ve belki bakacaksınız her gün bir şehadet haberi, bir Alman, bir Polonyalı, bir Amerikalı İslam'a girmiş diye Bizim zaten yanımızda, yöremizde onlarla fotoğraf paylaştığımızı inşallah göreceksiniz. Bakın bu hayal değil, bir gün olacak. Ben buna inanıyorum, siz de inanın. Ve inşallah bütün dünyayı dolaşıp hayatını adayacak bir yer arayan bu Kanadalı, bu Fransız, bu Alman İslam'ı bulduğu zaman hak ve hakikati arayan gözleri dolacak ve ona sarılacak ve hayatını belki de ona adayacak. Ve gidecek belki Fransa'da Çınaraltı'nın şubesini kuracak. Gidecek belki Londra'da Çınaraltı'nın Londra şubesini kuracak. Gidecek Kanada'da belki Toronto'da Çınaraltı'nın şubesini kuracak. Yani gittiği yerde bu hak ve hakikati anlatacak demek istiyorum. Bu çok önemli bir hayal, çok büyük bir hayal ve beni çok heyecanlandırıyor. İnşallah Rabbim tez zamanda bu hayalimize kavuşturur. Ben de paylaştıkça siz de görür ve belki içine dahil olmak ister ve belki olursunuz. Hiçbir şey yapamayan dua etsin zaten. O yüzden eliniz boş gelmeyin diyorum. Elinizi dua ile doldurun. Bu arada Ankara'da devam edeceğiz. Ankara'yı kapatmayacağız. Hem Ankara hem İstanbul şimdilik bu şekilde böyle düşünüyoruz. Hem de dedik ki İstanbul kendi finansını, kendi insan kaynağını kendisi kursun. Kendi ayaklarının üstünde durabilsin. Bunun da duasındayız. Dedim ya, Rabbim sizlerin yol arkadaşlığından mahrum etmesin bizleri. Sizin verdiğiniz desteklerle oluyor bu güzel hayırlar, bu güzel gelişmeler. İslam namına çok büyük gelişmeler oluyor işte. Ve bu destekleri verdiğiniz için size buradan teşekkür etmek istiyorum. İlk defa bu kadar açık sözlü bir şekilde böyle sizlere teşekkür etmek istiyorum ki elinizi taşın altına koydunuz her daim. Bizi istemek, talep etmek durumunda hiçbir zaman bırakmadınız. Rabbim sizi cennetinin en güzel tecellileriyle mükafatlandırsın inşallah. Ben sizlere karşı böyle hissediyorsam kim bilir Rabbim ne kadar hoşnut oluyordur. Hiçbirinizin eksikliğini Rabbim bize hissettirmesin. Bu destekleriniz, bu dualarınız, bu mesajlarınız bize o kadar şevk veriyor ki anlatamam. Biliyorsunuz sokaklar cehenneme dökülen nehirler gibi adeta akıyor ve şehirlerin, hatta ülkelerin üzerlerinde alevleri göklere yükselen bir cehennem yangını var adeta. İçinde imanlar yanıyor. İnsanlar ebedi hayatlarını yakıyorlar. Gelin bu yangını beraber söndürelim. Ve inşallah İstanbul adımımız bu yangını söndürmeye yönelik çok büyük bir adım. Geçen günlerde İstanbul buluşması yaptık. O büyük İstanbul buluşması elhamdülillah hem çok kalabalık hem çok coşkulu geçti. Ben böyle bağırdım, var mısınız dedim, varız dediler, var mısınız dedim, varız dediler. Bu peygamberimizin sancağını iffet, ahlak ve iman kalesine dikmeye var mısınız dedim. Bu alevleri göklere yükselen cehennem yangınlarını söndürmeye var mısınız dedim. Herkes heyecana geldi, varız dedi. Rabbim de sizi var etsin diye böyle bitirdik. Bu imanın ve İslam'ın sancağını iffetin, imanın, ahlakın burçlarına beraber dikmeye var mısınız? Varız. Kardeşlerim, alevleri göklere yükselen, içinde evlatlarımızı, imanlarımızı yakan şu yangını beraber söndürmeye var mısınız? Varız. Var mısınız? Varız. Var mısınız? Varız. Allah da sizi var etsin. En son hatta ellerimizi üst üste koyup çınaraltı diye böyle bağırdığımızı herhalde unutamayacağım. Çok güzel anlardı onlar. Böyle meleklerin alkışladığını hissedersiniz ya, öyle bir hissiyattı.
Elhamdülillah dedim ya, nelere vesile olmuşuz. Bir de orada konuştuk, bir de sunum yaptık. Bugüne kadar neler yapmışız. Zaten biliyorsunuz YouTube'da abone sayımız altı yüz seksen bine yaklaştı. İnşallah tez zamanda da bir milyon olur. Emin adımlarla inşallah ilerliyoruz. Bugüne kadar Çınaraltı'nın YouTube hesabında yüz milyon görüntüleme olmuş, biliyor musunuz? Bu ne kadar büyük bir mesele. Cenab-ı Hak bizi kimlere ulaştırmış ve her ay iki buçuk milyon görüntülemeye ulaşıyor. Rabbim bunu iki buçuk milyara çıkarsın tez zamanda. Ve bugüne kadar yedi milyon saat izlenme süresi yakalamışız. Bu ne demek biliyor musunuz? sekiz yüz sene boyunca açık kalan bir televizyon düşünün. sekiz yüz sene boyunca yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün sürekli Allah'ı anlatsa o televizyon, işte Çınaraltı'nın YouTube hesabı bu işi yapmış demektir. Ve her ay on sekiz milyon erişim sağlıyor. İnsanların önüne bir şekilde düşüyor ve görüyorlar. Bu ne kadar büyük bir tebliğ, görüyor musunuz? Çınaraltı en ön cephede savaşıyor. Bu manevi bir savaşsa eğer. Şeytana karşı verilen bu savaşta en önde, ön cephede. Ve Instagram'da benim hesabımla Çınaraltı'nın hesabı toplamda dokuz yüz bine yakın bir takipçi kitlesi var. Sadece benim Instagram hesabım son üç ayda mesela dokuz milyondan fazla kardeşime ulaşmış. dokuz buçuk milyona yakın hatta. Facebook'ta bazı videolarımız var. on beş milyon izlendi bazı sahabe videolarımız. Başka sayfalar paylaştı, milyonlarca izlendi. Instagram'da oluyor bazı videomuz dört milyon, bazı videomuz dokuz milyon, bazı videomuz sekiz milyon, bazı videomuz altı milyon. Böyle elhamdülillah çok izlenen videolarımız oldu. Çok farklı ummadığımız kişilere ulaştı ve ummadığımız insanlardan mesajlar aldık. Bu bizi o kadar sevindiriyor ki birbirinden çok farklı insanlara ulaşabilmek ve onların hayatının değişmesine vesile olabilmek çok büyük bir sevinç bizim için. Gün geçmiyor ki birinin hidayet öyküsünü, birinin namaza başlama hikayesini, birinin tesettüre giriş hikayesini duymayalım. Mesaj bölümümüz zaten yetişemediğimiz binlerce mesajla dolu. Bugüne kadar onlarca, belki yüzlerce seminer yaptık. Liselerde, üniversitelerde, kitap fuarlarında, Türkiye'nin hemen hemen her şehrini gezmişizdir. Türkiye turu yaptık, Avrupa turları yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Sizlerle bir araya gelip, yüreklerimizi bir araya getirip bu heyecanı sizlerle paylaşmaya ve daha çok şevke gelmeye tüm hızımızla inşallah devam edeceğiz. Yüz binlerce kart vizit dağıttık sokaklarda, broşürler dağıttık, tebliğler yaptık. Hala daha yapmaya devam ediyoruz. Yani kısacası bir fırsatını bulup her yerde Allah'ı anlatmaya çalışıyoruz. Sergiler düzenledik, kermesler düzenledik. Sokak hayvanlarına mama dağıttık, mama kablarında, mama kablarına tebliğ yazarak belki birilerine vesile oluruz kaygısıyla. İnsanlara bir sayfa çok güzel mesajlar içinde barındıran tebliğ mektupları yazdık. Mahalleye dağıttık, çevreye dağıttık, gittiğimiz yerlere dağıttık ve nice farklı şehirlerde yardım faaliyetlerinde bulunduk.
Yoksul kardeşlerimizin elinden tuttuk. Montu olmayana mont, botu olmayana bot, oyuncağı olmayan çocuklara oyuncak, yetimlerle ilgili faaliyetler. Bugüne kadar onlarca böyle faaliyet yaptık. Zaten her Ramazan'da yardım kolileri yapıyoruz. Ankara Çınaraltı altı yüz metrekarelik bir yer. Yani sadece bir YouTube sayfası değil, bir gençlik merkezi burası. Gün içinde gençlerin gelip helal dairede çok güzel etkinlikler yaptığı bir yer. Paintball'lar, dışarıda piknikler, kamplar, halı saha maçları, yemek organizasyonları, her türlü böyle faaliyeti burada bulabilirsiniz. E zaten çok güzel bir kafemiz var, kahvemiz var çok güzel, limonatamız var fıçıda. Haftada otuz beş sohbet, irili ufaklı gruplar düşünün. Mesela en büyük olanı cumartesi akşamı yaptığımız sohbet. üç yüz dört yüz genç kardeşim geliyor. Burası böyle arı kovanı gibi işleyen ve Kur'an balı yapılan bir yer. Şimdi bunun çok daha büyüğünü Rabbim inşallah İstanbul'a nasip etsin. Ve şimdi sizden dua bekliyoruz. Ben bu heyecanımı ve derdimi sizlerle paylaştım. Bu derde ortak olan bütün kardeşlerimi, özellikle İstanbul'daki kardeşlerimi mutlaka bekliyorum. Kasım ayında Umre dönüşünde açılış yapacağız. on dokuz Ekim'de Umre'ye gidiyoruz. on iki gün boyunca inşallah Umre'deyiz. Umre boyunca da bu projemiz için, bu hedeflerimiz için dua edeceğiz. Sizin de dualarınızı bekliyoruz. Dediğim gibi fethedilen yerler, ecdadın fethettiği yerler fetih bekliyor. Gönüllerin fethini bekliyor. Bir fırsatını bulup her yerde Allah'ı anlatmak lazım. Rabbim bizi bu yolda yürütmesin, koştursun ve en önde Hazreti Musab'lar gibi, Hazreti Ali'ler gibi sancaktar olmayı bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun.